Merhabalar. Geleneksel bir lezzet olan kuru baklava tarifi ile geldim. Efsane çıtır, efsane tat. Çayın kahvenin yanına çok yakışacak. Bana ve kanalıma destek olmak için abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve bu videonun altına yorum yapmayı lütfen unutmayın. Haydi başlayalım. Hamuru için karıştırma kabına 2 yumurta, 1 su bardağı ılık süt, 1 çay bardağı ılık su, 1 çay bardağı sıvı yağ, 6 su bardağı unun birazını koyup karıştırıyorum. Ve ardından 2 çorba kaşığı elma sirkesi, 1 paket kabartma tozunu da ekliyorum. Unun geri kalanını da kontrollü bir şekilde ekleyip iyice özdeşleşmiş kıvamı gördüğünüz gibi olan yumuşak bir hamur elde ediyorum. Üzerini örtüp yarım saat dinlendiriyorum. Yarım saatin ardından dinlenen hamuru bezelere ayırıyorum. 14 adet 85'er gramlık beze elde ettim. Bezeleri tepsiye alıp üzerlerini kurumamaları için örtüyorum. Açmak için toplamda 130 gram nişasta kullandım. Her bir bezeyi nişastayla ince bir şekilde açıyorum. Rahat ve kolay açılan bir hamur. Açarken yırtılmıyor. Sağ üst köşedeki karta tıklayarak ulaşacağınız tarifte bu hamur ile hazırlanmış enfes bir baklava tarifim var. Ona da göz atmak isteyebilirsiniz. Yufkayı ortadan ikiye bölüyorum. Üzerine 1,5 su bardağı fındık ve 1,5 su bardağı şekerden hazırlamış olduğum karışımı bolca serpiyorum. Şeker ve fındık miktarı tamamen size kalmış ama hamurun şekersiz olduğunu unutmayın. Yufkayı gördüğünüz gibi oklavanın etrafına sarıyorum.
Tepsiye alırken büzüyorum. Bir tepsi dolusu olan kuru baklavaların üzerine 50 gram eritilmiş tereyağını fırçayla sürüyorum. Önceden ısıtılmış 160 derece santigrat fırında alt üst kızarıncaya kadar pişiriyorum. Fırından çıkan tatlı henüz ılıkken dilimleyip sıkı kapaklı cam bir kavanoza kaldırıyorum. Kavanozun kapağını tatlılar tamamen soğuyunca kapatıyorum. Afiyet olsun. Hoşça kalın. Tarifte kullandığım su bardağı ölçüsü 200 mililitre, çay bardağı ölçüsü 100 mililitredir.